Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte süper şeyler yapacağız. Arkadaşlar Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. Alfa 1 şu an. Alfa 1'deki Hello Neighbor bitirmeye çalışıyoruz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum.
Başarılar babacığım. Üstesinden gelebilirsin.
Arkadaşlar inşallah yenebiliriz şu Kazım Usta'yı. Az çok ben de biliyorum arkadaşlar tabi.
Ah o Kazım yok mu o Kazım? Kıracağım onu o Kazım'ı.
Allah kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçamadım herhalde. Orada kaçılmıyor. İlla şey yapmak gerekiyorsunuz. O zaman başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir oynanan bir oyun. Hello Neighbor.
Şu an çok mu popüler POYRAZZ?
Yani çok popüler bir oyun.
Seni de bu ara sardı. Hoşuna gidiyor.
Evet arkadaşlar hoşuma gidiyor. Sizle çekmek için sadece Alfa 1'i çekiyordum arkadaşlar.
Arkadaşlarına
Yoksa ben aslında
oyunun püf noktalarından bahset.
ben Alfa 2'deydim arkadaşlar. Alfa 2'ye geçecektim. Ama size de göstermek niyetiyle şu an size de gösteriyorum. Alfa 2'yi. Aslında ben Alfa 1'i bitirdim. Kolayca. Çok kolaydı. Çok güzeldi.
Arkadaşlarına püf noktasından bahset oyunun.
Arkadaşlar oyunun püf noktaları var.
Gizli bölmelerin olduğunu.
Evet. Aa! Arkadaşlar yakaladı. Arkadaşlar yakaladı ya. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar sorun değil. Ama biz yine de onu yenmeyi başaracağız arkadaşlar.
Bence biraz daha dikkatli gitmelisin.
Şurayı. Arkadaşlar bu arada şundan da bahsedeyim. 1000 like'ı geçerse şu anki video bunun bir
Devamı gelir bence bu videonun.
devamı gelir yani. 1000 like hak ediyor bence bu video. Allah bir çıkamadım ya. Allah kut attım. Boş ver. Gereksiz. Arkadaşlar şuraya atlıyorduk arkadaşlar. Sonra şundan da şuraya. Ama arkadaşlar dünya rekoru şuraya koyup şuradan atlamak. Orada çünkü. Anlat. Allah! Ne oldu arkadaşlar? Ben bug'a girdi. Ben oraya atlamamıştım.
Biraz sohbet ederken
Arkadaşlar ben oraya atlamamıştım bu arada.
atlamadın zaten, düştün babacığım.
Şöyle atla atla. Heh, yes. Atla atla, tamam. Arkadaşlar burada da biraz geri çekilmeniz gerekiyor. Geri çekilmediğiniz zaman oyun bug'a giriyor. Burada. Şunu da düşürelim. Evet. Burada arkadaşlar bir gizli geçit var.
Oradan öğrendik. Biz burada bir gizli geçit varmış. Sağ olsun. Söyledi dayım. Arkadaşlar dayım da bu oyunu oynuyor. Hadi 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 gir. Yes, tamam. Arkadaşlar gir. Ne varsa ne varsa basacağım. Ne varsa basacağım. Evet. Sarı anahtar arkadaşlar. Altın anahtar çok önemli. Bu bazı noktalarda arkadaşlar. Bazı noktalarda çok önemli. Bunu açmalıyız o yüzden. Evet. Açtık. Arkadaşlar burada da arabanın anahtarı var. Arabanın anahtarını da almalıyız. Arabanın anahtarı da önemli tabii. Bizim için. Arabanın anahtarı çünkü çok güzel bir şey. Mıknatıs. Arkadaşlar mıknatıs var. Mıknatısı açacağız. Yani Kazım Usta gelmezse ama. Arkadaşlar anahtarı kafasına atacağım. Aa dur dur. Dürterim ben seni. Seni dürterim. Anahtar orada kaldı. Anahtar orada kaldı. Allah kahretsin geliyor. Aa arkadaşlar. Mıknatısı attım. Arkadaşlar. Mıknatısı attım. Nerede mıknatıs? Nerede? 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 Arkadaşlar mıknatısı bulamazsam ben yandım. Ben yandım. Ya ama. <laughs> Arkadaşlar yapamam. Yapamam. Uğraşamam. Bir daha uğraşamam arkadaşlar. Nerede? Bir dakika ya. Hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar. Nerede? Sorun. Aa, bakalım. Nerede ya? Nerede ya? Neredesin? Allah. Aa! Mıknatıs. Çok önemliydi. Mıknatıs aşırı önemliydi. Kaybettiğim için çok canını yakacağım seni.
Aşırı canını yakacağım senin. Aşırı, aşırı, aşırı. Aşırı canını yakacağım. Şimdi arkadaşlar siz bilmiyorsunuz alacağız ama ben biliyorum. Şimdi parkur var arkadaşlar. Şöyle atla. Yes. Allah, atlayamadım. Niye atlayamadım ki? Şöyle yok. Şurada da yok. Şöyle Allah, anteni düştü. Anten nasıl düşer abi ya? Hadi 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 hadi. Yes. Yes, el feneri. Tamam. El feneri bize lazım olacak arkadaşlar. Gece olduğunda. Bir bunun odasını gezelim arkadaşlar. Bunun odası yanlış. Söylemesini yokmuş. Arkadaşlar ben maalesef kayıtı durdurmak zorundayım çünkü onu bulacağım. Tekrar başlatacağım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben tabii siz görmediniz orada ben videoyu kapattım. Çok çalıştım arkadaşlar. O mıknatısı aldım ve arkadaşlar mıknatısı aldığım gibi de arkadaşlar neydi? Anahtarı çektim. Arkadaşlar anahtarla da o bodruma girdim şu an. Şurada arkadaşlar şu an bodrumundayız onun. Bodrumundayız. Arkadaşlar bodrumunda bakalım neler yapacağız Kazım Usta'nın. Şimdi Kazım Usta'nın banyosunda ne var? Allah. Şuraya koy. Tamam. Arkadaşlar şurada ne var acaba? Allah, bir dakika. Hı. Arkadaşlar çok yanlış yere gittik. Arkadaşlar şuradan el feneri açacağım. El feneri açacağım. Arkadaşlar çünkü orası çok tehlikeli olabilir.
Şurası kaç? Şuradan şuraya zıpla. Tamam. Hı. Ne, şuraya ışıkla bakalım. Arkadaşlar o gerekmiyor. Oraya şey yapacağız arkadaşlar. Elektriği kapatıp orası açılacak. Oradaki jeneratörü tamir edip arkadaşlar çıkış kapısına gideceğiz. Sonra oradan Act 2. Arkadaşlar bu ilk Hello Neighbor'da bunu yapmayı hiç düşünmüyorum arkadaşlar. O zaman da bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben böyle bölümün sonuna geleceğim. Bu açılmayacak jeneratör şey. Şu ışığı açalım. Kazım Usta gelsin. Kazım Usta'ya yakalanalım. Kazım Usta'ya yakalanalım arkadaşlar. Sonra bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. O mıknatısı kaybettik ama arkadaşlar onun yerine ben çok emek verdim arkadaşlar mıknatısın yerine. O videoyu kesmiştim. Sonra başlatmıştım arkadaşlar oradan. Arkadaşlar işte şunu kapattığımız zaman da şu gidiyor. Buradan çıkamıyoruz. Nasıl yapacağız? Bu kapı da kapalı. Başka gidecek yol yok. Ama bizim şeyi kapatmamız lazım. İnterneti. Pardon. Elektriği kapatmamız lazım ama kapatınca da bu kapanıyor. Biz de geçemiyoruz. O da kapalı. Elektriği kapatmam lazım. Neyse arkadaşlar. Bölümün burada sonuna gelelim. Arkadaşlar olmuyor. Neyse Kazım Usta'ya yakalanalım. Öyle bölümün sonuna gelelim. Bir dakika arkadaşlar. Kazım Usta burada mı ki? Bazen burada olmuyor arkadaşlar bu arada. Her zaman burada olmuyor. Ses kesildi arkadaşlar bu arada. Ses kesildi. Kazım Usta'ya yakalanalım arkadaşlar. Böyle bölümün sonuna gelmek eğlenceli olmaz. Ah, gel yakala. Tamam arkadaşlar yakalandık. Burada da bölümün sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bol abone ve bol like sayısına ulaşırsanız bu bölümün devamını çekeceğim. Ama Hello Neighbor çekmeyelim arkadaşlar. Başka bir oyun çekeceğim bu sefer arkadaşlar. Ve bildirimleri açmayı da kesinlikle unutmuyorsunuz. Bir like patlaması gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum ve bay bay.